Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext. Hello Neighbor'ın yeni bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde şu gördüğünüz arabalar var ya, onların önüne engeller falan koyacağız. Onların gücünü test etmeye çalışacağız. Ama önce oyuna, aha, oyun her girdiğimde ilk başlarda kasıyor. Ama önce Wilson'la biraz uğraşmamız lazım. Zıpla! Wilson ne kadar güzel yapmışlar ya. Benim yaptığım Wilson'u hatırlıyor musunuz? Bir tane çizim oyununda Wilson yapmıştım. O kadar iğrenç bir Wilson. İyi ki bu Wilson o kadar iğrenç değil. Geçemiyorum. Eğilerek geçiyorum. Bu camı hiç kırmamıştık. Bu oyunu o kadar oynadık ama buradan aşağı hiç atlamadık. Oha, beni burada yakaladı. Aa, böyle kaldım. Havada kaldım. Yakalandım. Wilson olmadığı halde. Hadi canım. Bir dakika, yapacağımız görevi yapalım önce. Şu kutuları biraz toplayalım. Wilson gelmeden şuradan biraz kutu alalım. Al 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 al. Kaç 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 kaç. 1, 2, 3 ve 4. Arabalar o kadar güçlü mü? Ona bakacağız. Ve bir de bir arkadaşımız dedi ki Wilson'u yolun ortasına getirip hileyle yukarıya çıkarsam araba Wilson'u eziyormuş galiba. Onu da deneyeceğiz. Ama önce şu arabaların kolileri devirip deviremediğini görmemiz lazım. Hayır, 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 yakalama. Neyse, ittirebiliyorum. Koliyi alayım. Kaç. Gelme, git. Ve bu. Arabalar şimdi gelmesin. Zaten biz buradayken arabalar gelmiyor. Wilson'u ittirip duruyorum. 3 ve 4. Başka bir şeyler var mı? Şemsiye falan da koyuyor. Her şeyi koyabilirim yola. Ortalık biraz karışsın. Tekerlek. Bu arabayı durdurmaya yeter diye düşünüyorum. Başka? Biraz daha koli. Bir dakika, Wilson'un kocaman koltuğu var ya. Onu da getirelim. Hayır! Bu kolilerin sert fırlatılmasından nefret ediyorum ya. Bakın bir anda fırlıyorlar. Wilson'un kocaman sandalyesi. Onu da almalıyız. Kameraları kafasına fırlatırız gelirse. Wilson'un kocaman oturduğu sandalye nerede? Oradan geliyor. Buradan kaçmalıyım. Hadi. Kapı kilitli. Çekil, çekil.
Yüzüne kapatamadım. Geliyor. Geliyor mu? Göremedim. O gelmiyor. Kamerayı buraya takalım. Hey Wilson. Ne oluyor? Hayır! Oba Wilson'a fake! Wilson'a fake! Woohoo! Aa, kocaman koltuğu buldum. Kaç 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 kaç. Birkaç tane de sandalye alalım. Bir çöp kovası daha alalım. Gel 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 gel. Kocaman koltuğu en arkaya koyacağım ki. Oh. Garip hareketler yaptı koltuk, gördünüz mü? Bakın. Tamam. Tahmin ediyorum ki o arabalar bunları deviremez. Şimdi yukarıya çıkmamız gerekiyor. O hileyi kullanarak. Oba. Tamam, yukarıya çıkacağım. Hileyi açalım. Hile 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 hile. Uçtuk. Tamam. Şöyle biraz yukarıya çıkalım. Buradan araba gelecek mi? Arabaları bekleyelim. Biraz daha mı uzaklaşmam gerekiyor? Aa, araba geliyor, araba geliyor. Test 1 2 3 test test test. Hadi bakalım. Oha! Hala düşmeyenler bile var. O arabayı durdurmak imkansız. O ne be? Çok sert çarptı. Kapanlıyı hatırlarsınız, kapanlı bölümden zaten. Çok sert çarpmadı mı? Yazıklar olsun ya. Bir arabanın daha gelmesini bekliyorum. Yapış. Aha geliyor. Durup gidiyorlar, durup gidiyorlar. Durup gidiyorlar. Bizim gölgemiz. Bakın.
Havada yakaladı Wilson beni. Oha Wilson. Şimdi o arkadaşın dediğini yapacağım. Wilson'u ortaya getirip arabanın ezmesini sağlamam lazım. Wilson! Ah, biraz yıkalım ortalığı. Aa, telefon. Wilson. Birisini arayamıyor muyum? Aha, arıyorum. Wilson, telefon sanaymış, al. Gel buraya. Ortaya gel. Yolun ortasına gel. Tamam, gel biraz daha. Hey ya. Olamıyor ya. Evin içine girdi ya. Aa, araba. Bir dakika, size çok önemli bir sır göstereceğim şu anda. O sırrı şu anda gösteriyorum. Yeni bir şey keşfetmiştim. Onu göstermeyi unuttum. Bakın. O sırrını çözemediğimiz küplerden arabanın altında da var. Hatırladınız mı sırrını çözemediğimiz küpleri? Onlardan Wilson'un arabasının altında da var. Bunlar cidden sır yani. Ama şu an sırrı hiç çözülmedi. Ve arabanın altında da var. 3 adet. Orada yanlış hatırlamıyorsam 4 adet falan vardı. Wilson! Çivi var ya. Ay, kapıdan geliyor. Bir dakika, beni kovalamasını görmem lazım. Gel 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 gel. Ya neden oraya kadar gidiyorsun? Gel. Gel gel gel. Tamam, burası iyi. Burası Wilson'a araba çarpabilir. Tamam. Zıplamaya çalışıyor Wilson. Şimdi bir... Hayır, gel buraya. Gelsene. Ya kaçıyor ya. Tamam, araba nerede? Acilen arabanın gelmesi lazım. Atma bana bak bunları.
Bir araba gelsin. Aa geliyor, araba geliyor. Araba geliyor, yakın çekim görmeliyiz. Oha, Wilson'a işlemedi bile. Bir dakika, geliyor araba tekrardan. Çarpmıyor ki bu. Aa götürdü. Aa, Wilson'u yolun sonuna götürdü. Aynen, gerçekten dediği oldu. İlk defa yorumlarda birinin dediği oldu. Normalde beni hep kandırıyorsun. Ve Wilson gelemiyor şu anda. Orada kilitli kaldı. Wilson'u başka bir yok etme taktiği daha. Gelemeyecek artık. Artık orada kaldı. Bakın, gelemiyor. Buradan geçiş yok çünkü. <laughs> Aha, orada ne var? Kapan. Wilson'un kapanlarından bir tanesi. Tabelayı alamıyorum. Çöp dökmeyin diyor. Rusçam çok iyidir. Geçtim karşı tarafa. Şimdi burada Wilson beni kovalayabilir mi? Karşı tarafa geçtim ben de. Geliyor. Kovalayabiliyor musun? Aa, araba çarptı. Gel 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 gel. Gelmiyor. Bu kadar gidersen bir araba çarpacak ona. Eminim. Aa, yolun altı. Aa, beni götürüyor araba. Arabaya bindim. Oha. Oha. Bana çarptı, fırlattı hızlıca, öldüm. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.